Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıflar birinci dönem ikinci tarih yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıyım nokta net adresimize uğrayabilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı da soryolu nokta com adresimize gönderebilirsiniz. Bütün sorularımız klasik sorulardan oluşmaktadır. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Verimli topraklarıyla ve yeryüzü şekilleriyle dünyada yerleşik hayata geçişin yaşandığı ilk yerlerin neler olduğunu ve hangi bölgeleri kapsadığını yazınız diye sorulmakta. Bu bölgeler arkadaşlar su kaynakları açısından çok verimlidir, bitki örtüsü açısından verimli olacaktır ve yerleşik hayata geçebilmesi için insanın neye ihtiyacı var? Tarım yapmaya ihtiyacı var. Tarım için de bereketli topraklar gerekmektedir. Ve buna göre neresidir burası? Bereketli hilal denilen topraklar olacaktır. Ve bereketli hilal toprakları nereyi kapsamakta? Anadolu'nun güneydoğusu ve Mezopotamya'da yer alan bölgeyi kapsamaktadır. Bereketli hilal denilir ve Anadolu'nun güneydoğusu ile V diyelim. Güneydoğusu ve Mezopotamya'da yer alan bölgelerdir. Dediğimiz gibi bu bölgeler hem su kaynakları açısından hem de toprağın verimliliği açısından oldukça önemli bölgelerdir ve bundan dolayı insanlar yerleşik hayata geçecekleri sıra, sırada bu bölgeleri tercih etmişlerdir diyebilmekteyiz. Devam edelim ikinci sorumuz ile. İlk çağda Babiller ve Romalılar Musevilerin göç hareketlerini, Museviler ve Romalılar da ilk Hristiyanların yer değiştirmelerine sebep olmuştur. Ege göçleri ise Doğu Avrupa'da yaşayan milletlerin geçim imkanlarını kaybetmesi üzerine başlamıştır. Cümlelerinden hareketle göçlerin meydana gelmesinde etkili olan sebepleri yazınız diye sorulmakta. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar Musevilikten bahsedilmekte. Ee, sonra Romalıların Hristiyanların yer değiştirmesini sağlamıştır. Yani bundan anlıyoruz ki din göç etme konusunda bir sebeptir. Ondan dolayı dini baskılar olarak bunu söyleyelim. Dini baskılar bir sebep olacaktır. Bunun yanında tabii ki kıtlık da bir sebeptir. Mesela sizin yiyecek içeceğiniz az kaldı, topraklarınız verimsizleşti, su kaynaklarınız azaldı, kıtlık oluştu. Ne yapacaksınız? Göç edeceksiniz, başka yerde yaşamaya çalışacaksınız. Bunun yanında nüfus artışı. Nüfus artışı da gene çok önemli. Artık bulunduğunuz yere sığmazsınız, nüfusunuz hızlı bir şekilde artıyorsa başka yerlere göç edeceksiniz. Ve siyasi mücadeleler.
Mücadeleler. Mücadeleler. Günümüzde de arkadaşlar siyasi mücadelelerden dolayı göçlerin yaşandığını görebilmekteyiz. En iyi örnek tabii ki komşumuz olan Suriye'de görmekteyiz. Oradaki siyasi mücadelelerden dolayı insanlar göç ediyorlar, Türkiye'ye sığınıyorlar vesaire. Ondan dolayı siyasi mücadeleler de gene göçlere sebebiyet veren, ortaya çıkartan bir durumdur diyebilmekteyiz. Devam edelim diğer sorumuz ile. Kavimler göçünün Avrupa'nın siyasi yapısı nasıl şekillendirdiğini yazınız deniliyor. üç yüz yetmiş beş yılında meydana gelen kavimler göçü sonucunda Roma İmparatorluğu üç yüz doksan beş yılında Doğu ve Batı olarak ikiye ayrıldı. Hemen yazalım. Roma İmparatorluğu Doğu Batı olmak üzere ikiye ayrıldı. Bu önemli bir sebebi olarak söylenebilmektedir. Batı Roma İmparatorluğu'nun dört yüz yetmiş altıda yıkılması sonucu Avrupa'da oluşan siyasi boşluğu Franklar, Vizigotlar, Ostrogotlar, Sakson gibi Germen krallıkları doldurmuştur. Bu durum Avrupa'da büyük bir kargaşaya yol açmıştır arkadaşlar. Ee, ve buradaki ortama, buradaki sisteme de feodalizm demekteyiz. Feodalizm veya diğer adıyla derebeyliği ortaya çıktı. Derebeyliği ortaya çıktı. Yani aslında derebeyliğini şu şekilde de düşünebilirsiniz. Ufak ufak küçük küçük devletlerin olduğunu düşünün bir bölgede. İşte ona da biz feodalizm veya diğer adıyla derebeyliği demekteyiz. Bunun gibi ifadelerle söyleyebilmekteyiz. Peki derebeyliği ne zaman ortaya çıkıyordu? dört yüz yetmiş altıda Batı Roma'nın yıkılmasıyla beraber. Batı Roma'nın yıkılması ile derebeyliği ortaya çıktı olaraktan sorumuzu cevaplandıralım. Ve geçelim dördüncü sorumuza. Bu sayfadaki son sorumuz. Deniliyor ki Sasani Devleti ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri merkezi otoriteyi kurmak için yapılmıştır yazınız diye soruluyor. Şimdi merkezi otorite nedir? Yani her şeyin bir yerden yönetilmesidir. Ee, ve devletin en başındakilerin e, arkadaşlar ne yapması? Gücü elinde bulundurmasıdır. Yani dediğim neyse o olacak ve ben böylece otoritemi korumuş oluyorum. Buna göre hangileri merkezi otoriteyi korumak içindir? Bakacak olursak Perslerin mirası üzerine kurulmuş İran ve Irak topraklarında hüküm sürmüşlerdir. Bunun otorite ile alakalı hiçbir alakası yok. Ondan dolayı bunu eliyoruz. Onun sonucunda ikiye baktığımızda devletin başına Şehinşah yani Krallar Kralı denen krallar bulunmuştur. Bu ne içindir? Bakın Krallar Kralı deniyor. Yani merkezi otoriteyi daha da güçlendirmek için bunun olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunu dahil edebiliriz.
Ülkelerini eyaletlere bölmüş ve merkezden atadıkları valilerle yönetmiştir. Bakın ülkeyi bu şekilde bölgelere bölüyor. Sonra merkez bu bölgelere başkanlar atıyor, valiler atıyor ve böylece aslında merkezi otoritenin gücünün daha da arttığını söyleyebilmekteyiz. Ondan dolayı bunu da merkezi otoriteyi korumak, korumak, güçlendirmek için olduğunu söyleyelim. Posta teşkilatını ülkelerin tüm sınırlarını kurmuşlardır. Tüm sınırlarını koruyorlar. Gene bir otoriteye hakim olmuş oluyorlar. Ondan dolayı bunu da merkezi otorite kurmak için alabilmekteyiz. Yani şuradaki son üçü merkezi otoriteyi kurmak içindir diyebilmekteyiz. Cevabımızı bu şekilde vermemiz yeterli olacaktır. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından beşinci sorumuz ile devam edebiliriz. İlk Hristiyanlar maruz kaldıkları baskılardan kurtulmak için Anadolu'da ilk olarak nerelere yerleşmişlerdir? Yazınız denilmekte. Antakya'ya ve Kapadokya bölgesine yerleşmişlerdir. Antakya bildiğiniz gibi şu anki konumu Hatay'dadır arkadaşlar. Kapadokya ise Nevşehir'de olmaktadır. Antakya ve Kapadokya olarak söyleyeyim. İlk Hristiyanlar maruz kaldıkları baskılardan kurtulmak için arkadaşlar ne yapıyorlar? Antakya ve Kapadokya'ya doğru göç etmiş oluyorlar. Buralara yerleşmiş oluyorlar. Onların da kalıntılarını görebilmekteyiz günümüzde. Altıncı sorumuz ile devam edebiliriz. Orta Çağ'da Avrupa'da vassal senyör ilişkisi hakkında bilgi veriniz denilmekte. Şimdi feodaliteden bahsetmiştik değil mi? Derebeyliğiydi. İşte herkes bölge bölge sanki devletini kurmuş oluyordu. İşte feodalitede koruma altına girene vassal deniliyor. Korumayı kabul edene, eden senyöre ise süzeren denilmektedir. Hemen bunu söyleyelim. Derebeyliğine yani feodalitede derebeyliğinde koruma altına girene vassal ve onları koruyan senyöre ise süzeren denilir hakkında vassal ve senyor arasındaki ilişkiyi söyleyebiliriz. Vassal koruma altına giriyor, senyor ise onları korumuş oluyor. Senyöre de süzeren denilmektedir. Ortaçağ Avrupa'sında senyörün koruması altına giren vassalı bağlılık yemini ederken tarafların İncil üzerine yemin ederek başlattıkları bu ilişki iki özgür insanın kendi iradeleriyle yaptıkları bir tür sözleşmeyle kurulmaktadır. İki hür insan, insanın yaptığı sözleşmeye bağlıdır.
İncil'e göre olduğunu da gene unutmayalım. Karşılıklı yükümlülükleri içeren feodal ilişkide vassal üstündeki kişiye vergi ödeyecektir. Çünkü neden? O onu koruyor ve korumasını devam ettirebilmesi için ve karşı tarafında bir çıkarının olmasından dolayı vassalın vergi ödeyeceğini söyleyebiliriz. Vassal senyöre vergi öder. Vergi öder ki senyör de onları korumuş olsun. Ayrıca yılın belli zamanlarında askerleriyle birlikte onun yanında savaşa katılırdı. Askeri açıdan da ve ekonomik açıdan da yardımının olduğunu söyleyebiliriz böylelikle. Yedinci sorumuz. Orta Çağ'da Avrupa'da görülen siyasi yapılar coğrafi yapılarının sağladığı imkanları kullanarak güçlenmişlerdir. Verilen bilgiye üç tane örnek veriniz diye sorulmakta. Mesela Venedik'in ticarette ileri gitmesi. Bunun sebebi nedir? Venedik bir liman şehridir ve liman şehrinde de ne olacaktır? Gemilerle ticaret olacaktır ve bu gemi ticareti de Venedik'in önemli bir parçası olmuştur ve bu sayede ticarette ilerlemelerini sebebiyet vermiştir, vesile olmuştur. Venedik'in ticarette gelişmesi. Gelişmiş olması tamamen Venedik'in coğrafi yapısına bağlıdır diyebiliriz. Bunun yanında Rusya'da buğday üretiminin artması. Rusya'da buğday üretimi artması. Gene bu da önemlidir. Çünkü Rusya'da da coğrafi yapısı açısından baktığımızda çok fazla bir geniş alana sahiptir ve bu geniş alanda tarım yaparsanız eğer siz, bu da coğrafi yapılarınızdan yararlandığınızı size gösterecektir. İngiltere'de koyun yetiştiriciliğinin gelişmesi. İngiltere'de koyun yetiştiriciliği. Koyun yetiştirmek için neye ihtiyacınız var? Otlak araziye ihtiyacınız var ve İngiltere'de otlak arazi fazla olduğundan dolayı coğrafi yapısı açısından orada koyun yetiştiriciliğinin gelişeceğini söyleyebiliyoruz. Ve Fransa'nın tuz ihracatı yapması da gene Fransa'nın coğrafi yapısıyla alakalı olacaktır. Madenleriyle alakalıdır. Fransa'nın tuz ihracatı yapması olarak da üç örnek istiyordu bizden ama dört tane örneğimizi vermiş olalım. Sizin aklınıza gelen örnekler varsa onları da yorumlar kısmında lütfen belli etmeyi unutmayın. sekiz. Cengiz yasasında eğer bir kişinin elinde çalınmış bir at bulunursa kişi aynı cinsten dokuz at ekleyerek sahibine iade edecektir. Kişi cezayı ödemezse yerine çocukları alınır. Eğer kişinin çocuğu yoksa kişi öldürülür hükmüne yer verilmiştir. Moğol toplumundaki kanunlarla ilgili olarak hangi yorumlar yapılabilir denilmekte. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda aslında burada önlenmek istenen nedir?
E, hırsızın önlenmesidir. Baktığınızda gerçekten ağır hükümler söz konusudur. Siz bir at çalarsanız dokuz at daha ekleyip on at olarak sahibine iade etmeniz gerekmektedir. Ve bundan dolayı bunun caydırıcı olduğunu söyleyebiliriz ve caydırıcı olduğu için insanlar artık orada hırsızlık yapmayacaktır ve devletin huzuru, hurru da korunmuş olacaktır. Ve diğer bir özellik olarak da halkın mülkiyet hakkının olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu at bana aitse o atı başkası alsa dahi ben o atı ondan geri alabilirim güvencesini bize vermiştir. Ondan dolayı halkın mülkiyet hakkı vardır. En önemlisi bunu söyleyebiliriz. Bunun yanında suçun şahsiliği ilkesi geçerli değildir. Yani neden? Çünkü eğer siz e, ödeyemiyorsunuz, öde, ödemeyecekseniz sizden sonra gelen çocuğunuzu direkt alıyorlar. Ve aslında suçunuzu çocuğunuz ödemiş oluyor bir nevi. Ondan dolayı arkadaşlar suçun şahsiliği geçerli değildir. Yani siz suç işleseniz de oğlunuz o suçu üstlenebiliyor maalesef ki. Suçun şahsiliği geçerli, geçerli değildir. Bir özellik daha söyleyelim. Suçu caydırıcı kanunları vardır diyelim. Suçu caydırıcı kanunları vardır. Yani bunlar gerçekten de hani caydırıcıdır diyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir e, toplumda bir insan hırsızlık yapmaya gerçekten de korkar olur. Orta Çağ'da askeri organizasyonlar hakkında bilgi veriniz deniliyor. Şimdi konar göçer toplumlarda askerlik ve sivil hayat iç içe olacaktır. Türklerde de ordu millet anlayışı olduğu gibi. Türk bizde de hani her Türk asker doğar anlayışı esasen buradan gelmektedir. Çünkü siz oradan gidiyorsunuz, başka yere gidiyorsunuz, kalkıyorsunuz oraya gidiyorsunuz, oraya gidiyorsunuz ve kalktığınız yerde orada yeni bulunan insanlarla illaki bir savaşınızın olacağını öngörmekteyiz ve bundan dolayı sivil hayatla askerlik iç içe olacaktır. Konar göçer toplumlarda sivil askeri hayat iç içedir. Türklerde de e, ne hakimdi arkadaşlar? Ordu millet anlayışı hakimdir. Ya bizim kanımızda da bu savaşın gerekliliği söz konusu olacaktır. Şu anda da esasen o kanımızı taşımaktayız. Bunun yanında e, onluk sistem de ortaya çıkmıştır Moğollar tarafından arkadaşlar uygulandığını. Mesela onbaşı, binbaşı gibi vesaire. Onun e, hakkında da bu tür gene bilgi verebilmekteyiz. Yerleşik toplumlarda ordunun geneli ücretli birliklerden oluşmuştur. İsviçre piyadeleri ücretli asker alarak dikkat çekmekteler. Bunun yanında İngiltere ve Fransa Orta Çağ'ın sonlarında zorunlu askerliğe geçmiştir diyebiliriz.
Yerleşik toplumlarda larda ise paralı askerler mevcuttur. Mesela buradan da neyi anlayabiliyoruz? Konar göçerseniz zaten sizin asker olmanız gerekiyor. Aynı anda asker olmanız, savaşmanız ve normal olarak da hayatınızı devam ettirmeniz gerekirken yerleşik hayata geçen toplumlarda paralı askerliğin ön plana çıktığını görebilmeli, görebilmekteyiz. Yani bir gönüllülükten ziyade, ülkeni korumaktan ziyade bir meslek icabı yapıldığını da görebiliyoruz böylece. Ve geçelim son sorumuza. onuncu ve son sorumuz. Avrupa medeni hukukunun temeli olan Orta Çağ hukuk kuralları kim tarafından yapılmıştır? Yazınız. Bizans İmparatoru Justinianus tarafından yapılmıştır. Justinianus. Belki bu tarzda bir bilgi sorusu da karşınıza çıkabilir. Ondan dolayı bilmekte fayda var. Hemen Bizans İmparatoru olduğunu da yazmış olalım. Bunu da gene bilgi olarak aklınıza atın arkadaşlar. Atın gitsin. Ve son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. İlk başta da dediğimiz gibi daha fazla örnek yazılı soruları için yazılayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı soruyolu nokta com adresimize sorabilirsiniz veya başka arkadaşlarınızın yapamadıkları sorularda yardımcı olabilirsiniz. Birbirinden güzel masallar dinlemek, okumak istiyorsanız da masalcıları nokta com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.